Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Metin, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün abone ile 1v1 serimize devam ediyoruz. Bugün yanımda OSM lider var. İlk önce kardeşimize bir hoş geldin diyelim. Evet, kendisi zaten hoş bulduk dedi. Ben lafı hiç uzatmadan direkt videoya gireceğim. Videoda artık neler olacağını göreceğiz. Evet, maça giriş yaptık. Hızlıca Deagle'ımı ve buzumu çekiyorum. Sınırlı cephaneye hayır demiş olmam lazım. Aynen öyle. Hızlı hızlı ortadan uçalım. Ay, güzel kafaydı. Güzel kafaydı. Siktir. Ay, 7 saymadı, 7 saymadı. Lan what the fuck is this? Ha şimdi saydı lan. Aa. Aa. Aa, şaka gibi. Şaka gibi. Oğlum. Oyuna lag girdi lan, çok fena.
Allah Allah Allah.
İki kez kafa attım. İkincisi de saydı. Oyuna aşırı fena lag girdi lan. Niye bu kadar fazla lag girdi oyuna bir anda? Nerede bu arkadaşımız, kim bilir? Bir dakika. Arkadan dolaşacak. Çok güzel bir kafaydı. Aa. Skyler yeteneğimi boş harcadım. Ufak bir oda baskını tekrardan. Ya bu adama şey var ki. Dur bir dakika. Şöyle yapalım. Adam sağdan gelebilsin. Ya bak onda da Skyler var. O pompalı oynayacak herhalde ya. Yine bir Trendyol. Kafa atamadım bu sefer.
Aa fuck. Güzel aldı. Hadi peekle. Peeklemiyor ki. Peekle. Yeteneğimi de atmak istemiyorum. Aa, çok almış. Winner winner chicken dinner. Yavaş. Ay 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 ay. Hadi. Ya abi yapma ama ya. Ay. Ay taradım. Vallahi taradım ama olsun, yapacak bir şey yok. Yine biraz taradık ama yine olsundu. Yapma şunu. Ha siktir, kafasını sıyırdı. Hadi. Fazla bir çaren kalmadı. Çok sayılı seçenek vardı, hadi.
Oy! Aman aman. Evet arkadaşlar. 1 vs daha son buldu. Tabii ki de arkadaşı göndermeden önce hediyesini verip de göndereceğiz. Evet arkadaşlar, arkadaşımıza hediye vereceğiz. İstediği şey de alkış ifadesi. Hızlıca mağazamıza girip verelim arkadaşımıza hediyesini. Alkış, evet. Bunu buradan OSM lidere gönderiyoruz. İyi oyunlar. Gönderdik. Hediyemiz başarıyla iletildi. Hatta şöyle bir geldi mi diye soralım. Evet, görmüş olduğunuz üzere arkadaşımıza hediyeyi vermiş olduk. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. VS'lerin devamı için yorumlar kısmına VS atalım mı yazmanız yeterlidir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve az önceki gibi yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.